Bu videomuzda gece yatmadan önce çiğ sarımsak yutmanın faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Gece yatmadan önce bir diş sarımsağı çiğnemeden direkt yutuyorsunuz siz uyurken, bakın o neler yapıyor. Uygulama ve tarif basit. Gece yatmadan önce bir diş sarımsağı hap gibi yutuyoruz. Hepsi bu kadar. Doğal bir antibiyotik olan sarımsağın, sağlık açısından ne kadar faydalı bir besin kaynağı olduğu, herkes tarafından bilinmektedir. Cilt bakımı, saç bakımı ve iç hastalıklarının tedavisinde yaygın bir şekilde kullanılan sarımsak, bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesini sağlayarak, vücudu, bağışıklık sistemine bağlı gelişen hastalıklara karşı koruyucu görevi vardır. Sarımsak, yemeklerde, salatalarda, çay olarak kullanıldığında şifa özelliğinden yararlanmak mümkün olur. Ayrıca sarımsak kapsülleri, sarımsak sabunu, sarımsak şampuanı, sarımsak yağı da sarımsağın faydalarından yararlanmak için kullanılabilir. Sarımsağın faydalarından yararlanmanın en etkili yolu, sarımsağı yutarak tüketmektir. Bu şekilde sarımsağın rahatsız edici kokusundan da korunmak mümkün olacaktır. Sarımsak, tıpkı hap gibi yutularak sağlığa sağlık katılabilir. Mide sorunu yaşayan kişiler, sarımsağı direkt yutamıyorsa, 1-2 diş sarımsağı ezerek, ekmek ya da başka bir yiyeceğin içine katarak yutabilir. Mide problemi olan kişilerde, sarımsak, özellikle sabahları aç karnına yutulursa, hazımsızlığa yol açabilir. Siz sarımsağı yuttuktan sonra kısa sürede göreceksiniz ki, saçlarınız artık çok daha az dökülecek. Beyazlar azalacak ve yeni beyazlar çok daha zor çıkacak. Güçsüz, yıpranmış saçlarınız kendini yenileyecek, güçlenecek. Yıllardır ne denediyseniz bir türlü saç dökülmesinin önüne geçemediyseniz, işte bunu uyguladıktan sonra artık saçların çok çok az döküldüğünü ve çok sağlıklı göründüğünü fark edeceksiniz. Sarımsak, antikanserojen, yani kanseri önleyen besinlerdendir. Meme, prostat, yumurtalık, gırtlak, mide, kalın bağırsak, böbrek kanserlerine yakalanma riskini azalttığı bilimsel çalışmalarla tespit edilmiştir. Sarımsak, doğal antibiyotiklerdendir. Bağışıklık sistemini güçlendirip hastalanmayı önler. Sarımsak, damarları genişletir, kan akışını hızlandırıp tansiyonun düşmesine yardımcı olur. Sarımsak sindirimi kolaylaştırır, kabızlığı giderir. Kanı sulandırır, temizler, damar sertliğini giderir. Bağırsaklardaki zararlı bakterileri yok eder. Ateşi düşürür. Yüksek tansiyona iyi gelir.
Kanserden korur, ses kısıklığına şifadır, sivilcelerinin üzerine sarımsak olduğu gibi sürülürse, yara izi bırakmadan sivilceleri yok eder. Sarımsak, damarların doğal yoldan açılmasını sağlayıp, damar tıkanıklığını engeller. Sarımsak anti-inflamatuar içeriği ile iltihaplanmayı önleyen, mevcut iltihabı gideren bir besindir. Sarımsak, anti-aging özelliği sayesinde yaşlanmayla savaşıp, cildin yaşlanmasını geciktirir. Sarımsak, yaraların daha çabuk iyileşmesinde etkilidir. Açık yaraların üzerine direkt sarımsak sürerek, enfeksiyonun yayılması durdurulabilir. Sarımsak, vitamin, mineral ve amino asitlerden açısından çok zengindir, vücudun ihtiyacı olan vitaminle mineralleri doğal yoldan karşılar. Sarımsak kandaki kötü kolesterolü temizler, HDL iyi kolesterolü artırıp, LDL kötü kolesterolü düşürür. Her gün tüketilen 2 diş çiğ sarımsağın, total kolesterol değerlerini %10'a kadar düşürebildiğine dair yapılmış araştırma sonuçları bulunmaktadır. Sarımsak, kurşun, civa, kadmiyum ve arsenik zehirlenmelerinde etkili tedavi sağlar. Özellikle sigara içen kişilerin günde bir diş sarımsak yutması, sigaranın zararlı etkilerini azaltmaktadır. Sarımsak iştah açar, kilo almak isteyen ve iştahsız kişilerin kilo almasına yardımcı olur. Sarımsak, saç derisine sürüldüğünde saç derisini güçlendirip yeni saçların çıkmasını sağlar. Kaş dökülmesinden ve saç dökülmesinden muzdaripseniz, kaş bölgenize ve saç derinize sarımsak sürüp yeni kılların çıkmasını sağlayabilirsiniz. Sarımsak, yüksek kan şekerini düşürüp şeker hastalığı tedavisine yardımcı olur. Sarımsak, probiyotik özelliklere sahip bir besindir. Bu özelliği sayesinde vücuttaki faydalı bakterilerin etkinliğini ve sayısını arttırmakta rol oynar. Sarımsak, vücuttan toksinlerin atılmasını hızlandırıp kişiyi hastalıklardan korur. Sarımsak, yüksek miktarda fosfor, potasyum, kükürt, çinko, selenyum, A ve C vitaminleri, kalsiyum, magnezyum, sodyum, demir, manganez ve B kompleks vitaminlerini içerdiğinden, bu vitamin ve minerallerin yetersizliğini önler. Sarımsak, C vitamini içermesi ile demirin emilimini artırır, demir yetersizliğini, kansızlığı önler. Yapılan çalışmalarda sarımsağın Alzheimer gibi sinir sistemi hastalıkların tedavisine yardımcı olabildiği tespit edilmiştir. Sarımsak, kan damarlarını genişletir, böylece kanın aşırı pıhtılaşmasını engelleyip kan pıhtılarının oluşmasıyla meydana gelebilen kalp krizi ve inme riskini düşürür. Sarımsak, bağırsak parazitlerine karşı vücudun direncini artırır.
Bu parazitlerin oluşumunu engeller, mevcut parazitleri yok eder. Sarımsak, sivilcenin üzerine sürüldüğünde, sivilce üzerindeki bakterinin önlenmesine yardımcı olur. Sarımsak, bütün salgı bezlerini çalıştırmak ve vücudu zehirlerinden temizlemek suretiyle genç ve dinç olmayı, uzun yaşamayı sağlar. Sarımsak, hem kadın hem de erkeklerde cinsel gücü artırır. Sarımsak, nezle, soğuk algınlığı, ishal, pamukçuk ve uçuk gibi bakteriyel, viral ve mantar enfeksiyonlarının tedavisine yardımcı olur. Hızlı iyileşme sağlar. Sarımsak, antioksidan açısından zengin içeriği sayesinde sinir sistemini rahatlatıp stres ve depresyonu önler. Sarımsak, kemik sağlığını korur ve kemik erimesini engeller. Sarımsak, antifungal, yani mantar önleyici bir besin olduğundan, mantar hastalığından kurtulmanıza yardımcı olur. Sarımsak, doğal antibiyotik özelliği sayesinde, idrar yolu ve böbrek enfeksiyonlarının tedavisinde de önemli rol oynar. Bağışıklık sisteminiz güçlüyse, ilaç kullanmadan bu hastalıkları atlatmanızı sağlar. Bilim adamları, sarımsakların göz içi basıncını düşürdüğünü tespit etmişlerdir. Sarımsağın antimikrobiyal özelliği de, gözleri tehdit eden keratitlere neden olan mikroplara karşı etkilidir. Sarımsak, bağırsaktaki yararlı ve zararlı bakterileri fark edip, zararlı olanları yok eder. Yapılan bilimsel çalışmalarda, sarımsağın karaciğer yağlanmasını önlediği ve karaciğer yağlanmasının tedavisine yardımcı olduğu tespit edilmiştir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.